O, Türk Ligi'ne zirveye yakın bir dönemde katılan ilk oyuncu değildi. Son da olmayacaktı. Hikaye eskisi gibiydi. 25 bin taraftar onu havaalanında bekliyordu ve bu, onu gol atmaya motive etmeye yetmişti. Ancak sakatlıklarla boğuştu ve 3. sezonunda, 2 sezon boyunca 50 maçı kaçırmışken, sözleşmesini sonlandırmaya karar verdiler. Yine de zaman zaman inanılmaz derecede kritik anlarda takımına yardımcı olmuştu ve kesinlikle taraftarlar tarafından çok seviliyordu. Sonraki sezon Rayo Vallecano'ya katıldı ve etkileyici bir şekilde 4 maçta 3 gol attı. Ayrıca ilginç bir şekilde 3 numaralı formayı giydi. Ancak bu 2019'da hayatını kaybeden babasına bir saygı duruşu olarak açıklanmıştı. Babası, futbolculuk yaptığı dönemde bu numarayı giyiyordu. Son olarak 2018'de, zirveye veda etmiş olduğu bir dönemde Kolombiya adına yalnızca bir Dünya Kupası oynayabilmiş olmasına rağmen, yine de milli takımın tüm zamanların en çok gol atan oyuncusu olma rekorunu kırmayı başardı.